Şimdi sizin hem bu deprem konutları için hem de vatandaşların daha rahat konut alması için önemli bir öneriniz var. Konut finansmanı kredisi. Nedir bu? Bunu bize bir anlatabilir misiniz?
Şimdi konut finansmanı kurumu, onu buraya yazdık.
Kurum, evet, düzelteyim.
İşin ekonomi bölümünde, nasıl çözeceği bölümünde de yazdık. Bu önemli konulardan bir tanesi. Çünkü gelişmiş ekonomilerde hep merkezi bir konut finansman kurumu olur. Merkezi bir konut finansman kurumu. Bu mesela Amerika'da 3 tane var. Almanya'da bir tane var. Japonya'da bir tane var. Bu kurumun görevi orta gelirli ve düşük gelirli vatandaşlarımız için konut finansmanını kolaylaştırmak. Yani içeriden ve dışarıdan büyük miktarda finansmanı sağlayıp o finansmanı konut kredilerine plase etmek. İşin özü bu var. Nasıl çalışıyor? Ya ben bunu benim burada var.
Ben size şöyle kağıt vereyim isterseniz. Heh, tamam.
Hatta büyükçe bir şeyim var. Hazırlık geldim belki lazım olur diye. Şimdi bu işin merkezinde bir kurum var. Adı Konut Finansmanı Kurumu. Biz buna kısaca KFK diyoruz.
KFK.
Bunun başında Türkiye'de diyebiliriz. Türkiye Konut Finansmanı Kurumu diyebiliriz. Çok önemli değil ismi. Ve hangi kameraya göstermem gerekiyor? Buraya mı?
Şöyle.
Yoksa buraya mı? Heh, evet. Yani merkezde olan bir kurum bu KFK. KFK ne yapıyor? KFK hisse senedi ve varlığa dayalı menkul kıymet ihraç ediyor. KFK'ya ortak olmak isteyenler buradan geliyor, hisse senedi alıyor. KFK'dan tahvil ya da bono almak isteyenler, ama bunların hepsi varlığa dayalı menkul kıymet. Bunları satın alıyor ve bunun karşılığında da ne yapıyorlar? Uluslararası piyasalardan ve yerli piyasalardan nakit tahmin ediyor. Yani bu finansal bono alıyorsunuz, hisse senedi alıyorsunuz. Bunun karşılığında da buraya nakit girişi sağlamış oluyorsunuz. Yani şunlar nakit, nakit, yani taze para, içeriden ya da dışarıdan önemli değil.
Hı hı.
Burada ne var? Hisse senedi var, tahvil var, uzun vadeli ya da bono var. Hisse senedi biraz hızlı ve kamera açısı için kötü olduğu yazılar ama özü bu. Peki bunun karşılığında KFK ne yapacak? Bankalardan konut alacakları var ya bankaların.
Hı hı.
Konut alacaklarını üstlenecek. Yani A bankası, B bankası getirecek ellerindeki konut kredilerini bu KFK'ya verecek. Karşılığında taze nakit alacak. Bankalarımızın elinde şu anda çok ciddi miktarda konut alacağı var. Yani konut kredisi vermiş bankalarımız ve bu konut kredisini tahsil ediyorlar ya. Ve karşılığında bunun ipotek var. Yani gayrimenkul var. Çok sağlam alacak. Ve geri dönüş oranı da en yüksek alacak. Yani batak oranı en düşük olan alacak şu anda bankaların konut kredilerinden olan alacakları. Çünkü vatandaşlarımız tam ve gününde ödüyor. Tıkır tıkır işleyen bir sistem. Bu tam ve gününde ödenecek Ödenen bir alacak aslında çok kıymetli bir şey. Üstelik arkasında da ipotek var, teminat var. Dolayısıyla bankalar getirecekler bu alacaklarını tek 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 tek. Mesela bir daireden 500 bin lira alacakları var, öbüründen 800 bin, öbüründen 1 milyon alacakları var değil mi bankaların?
Hı hı.
Bu alacak dosyalarını getirecekler, KFK'ya diyecekler bu alacağımızı biz size devrediyoruz. Bu alacağımız devletimiz karşısında siz de bize nakit para verin. Dolayısıyla bu KFK bu dışarıdan içeriden aldığı nakdi de bu bankalara böyle devretmiş olacak. Buradaki rakamlar büyük toptan, buradaki rakamlar perakende küçük rakamlar. Ama sonuçta KFK bütün bu konut kredisi alacağın stoğunu Türkiye'nin standartlaştırılmış bir finansal enstrüman olarak iç ve dış piyasalarda satışa sunacak. Ve bu devlet kuracağı için burayı, devletin de buraya sermaye koyacağı için devlet buraya sermaye koyacak tabii ki. Ama sermaye nedir? %10'dur, 15'tir, 20'dir. Bunu arazi olarak da koyabilirim. Yani sermaye nakit de olabilir. Aynı sermaye de olabilir. Bir sürü hazine arazisi var. Hazine arazilerinin getirip bir kısmı buraya sermaye olarak koydum der devlet. Bu çok basit bir şey yani. İnanın 6 ayda biz bunu ayağa kaldırırız. Bu yapıyı 6 ayda yaparız. Çünkü konut finansmanı kredi sistemi de biz kurmuştuk biliyorsunuz zamanında. Mortgage yasasını. Meclisten ben sundum meclise, ben çıkarttım. O sapasağlam 2008-2009 mortgage krizi oldu ya Amerika'da. Bizde olmadı. Onların hatalarını da düzelterek biz Türkiye'de mortgage yasası çıkarttık. Oradaki mortgage piyasası çürük alacaklardan oluştuğu için Amerika'daki bu büyük kuruluşlar da o 2008-2009 krizinde sarsıldılar. Ama bizim konut piyasamızdaki alacaklar çok sağlam alacaklar. Yani bankaların şöyle bilançosuna bakın, bankaların raporlarına bakın. Takibe geçen alacaklar diye geçer. TGA, yani batık kredi, tahsil edemediği kredi TGA diye geçer. TGA oranlarına bakın. En düşük konut kredisindedir Türkiye'de. Onun düşük olmasının sebebi bizim zamanında çıkarttığımız sapasağlam mortgage yasası. Amerika'dan daha sağlam bir yasadır o. Amerika'da daha çürüktür yasa, bizde daha sağlamdır. Onun parametrelerini ayrıca anlatabilirim. Biraz fazla tekniğe girmeyeyim ama. Dolayısıyla zaten kendi çıkarttığımız yasada oluşan sağlam bir konut alacağı var. Alacaklar sağlam olduğu için bu kuruluş da sapasağlam bir kuruluş olacak. Ve sağlam alacağa dayanan menkul kıymet ihraç edeceği için bu kuruluş ve arkasında devlet olacağı için, devlet de sermaye koyacağı için hazineden de ucuza para temin edecek burası. Yani bu kuruluş hazinenin temin ettiği kaynaklardan daha uygun şartlarda daha ucuza kaynak temin edecek. Çünkü hazine açığa borçlanıyor. Hazine borçlanırken bir teminatı yok. Ben tam 11 yıl başındaydım biliyorsunuz. Hazinenin başındaydım yani.
Evet.
Şimdi iyi bildiğimiz işler. Dolayısıyla hazine borçlanırken teminat vermez. Yani ben hazineyim der, bana güveniyorsan borcu ver der. Ama bu kuruluş
Güvence olacak değil mi burada anladığım kadarıyla?
arkada gayrimenkul var. Yani bu gayrimenkule, ipoteğe istinaden borçlanacak.
Yani riski az olacak bu işin.
Dolayısıyla riski daha az olacak. Hazineden de daha az riskli bir kuruluş olacak bu. Onun için daha ucuza borçlanacak. Bugün gidip devlet aynı paraya borçlansa daha pahalıya borçlanacak. Zaten yapıyorlar işte. Çok pahalıya borçlanıyorlar şu anda biliyorsunuz.
Evet.
Bu kuruluş daha ucuza borçlanacak. Devletin kuruluşu ama hazineden ucuza borçlanacak. Zaten amaç bu. Bu zaten Türkiye'de er ya da geç olacak idi. Fakat konut piyasası ile ilgili kredi hacmi düşüktü Türkiye'de. Ama şu anda belli bir seviyeye geldi. Yani bu kuruluşu artık kurmaya değer. Çünkü hacim küçükken değmiyor bu yeni bir kuruluş, bunlarla da uğraşmaya değmiyor ama artık bir hacim oluştu. Dolayısıyla o hacmi baz alıp o hacmi bunun içine koyup çarkı döndürmeye başlayacağız. Şu anda hazır alacaklar var ya zaten hazır alacak. Bu hazır alacağı koyunca o alacağın karşısında nakit gelecek. Örnek veriyorum, diyelim ki 100 milyar TL mesela. 100 milyar TL'ye alacağı bu kuruma getirin koyun, 100 milyar kaynak dünyadan gelir. Taze kaynak. O 100 milyar kaynağı verin piyasaya. Gene konut kredisi olsun. O 100 milyarlık konut kredisi karşısındaki alacakları tekrar buraya koyun. Bunu satın, alın bir ikinci 200. 300, 400, 500. Yani ilk 100 milyarlık konut kredisini koyun. Ondan sonra her birkaç senede bir o katlaya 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 gider. Çünkü baz var artık. Aynı kar topu gibi. Yani kar topunu yuvarlaya yuvarlaya büyütüyorsunuz ya. Şimdi bizim mevcut konut piyasasındaki alacaklar kar topunun ilk nüvesini bunu koyuyorsunuz içine. Ondan sonra her giriş çıkışta, her giriş çıkışta kar topu büyüye büyüye gidiyor. Ve bundan başka çaresi yok bakın. Bundan başka bir çare yok. Türkiye'de hem olmuş depremlerin finansmanı hem de olacak depremlerle alakalı konut ihtiyacının şimdiden karşılamanın yolu bu. Başka bir yolu yok. Yani dünyada bunu böyle çözmüş. Ha bizde de artık bunun zamanı geldi. Bir büyük ihtiyaç var. İki, artık bir nüve var. Konut kredisi piyasası var. Bir nüve var. O nüveyi merkeze koyup o merkezden bunu kartopu gibi büyütmek mümkün olacak. İnşallah basit anlatmışımdır.
Evet, evet.
Çok fazla teknik bir konu.
Sanıyorum izleyicilerimiz de anladı.
<laughs> Teknik bir konu. Ya ben ta 27 yaşındayken Amerika'da bu kuruluşlara danışmanlık yapan şirkette çalışıyordum. Yani bizim yani şey gibi ilkokul 5 matematik gibi bir şey geliyor bana. Yani çok basit geliyor ama tabii
Yok, ben anladım.
finansal terimler biraz zor oluyor. Onun için izleyicilerimiz de kusura bakmasın. Daha kolay, daha basit anlatmanın yolunda ben de arıyorum yani. Belki her anlatmada daha basitleştirmeye çalışıyorum.